Merhabayın arkadaşlar.
Bir daha var, bir daha var, bir daha var.
Vurdum. Devam. Bomba burada.
Bomba düştü bu arada.
He, bomba burada.
Mid, upper mid mi? Long mu ne oğlum?
Long'da da burada.
Adam şeyde pusmuş. Tünelde indirdim.
SSC isteyen varsa adam aldı.
Bu ne lan?
3 SSC olduk lan.
Ben istemiyorum bunu ya.
Oğlum
Al. Fero. <laughs>
ben MP5'imi çekerim usta. B'ye rush gelecek bu arada.
Çek usta.
Come on, come on, çok çok.
Desene Batu.
Tamam.
Ben short mu gidelim? Long flash. Bekliyorum.
Bunlar Türk kesin long hepsi ya. Başka yerden. Dur tünelde ses mi var?
Kanka şey yukarıda dolaşıyorlar.
Çok ses var mı?
Dur, mid. Hepsi mid. Bomba mid düştü.
Burada, burada, burada.
Short.
Hemen kolinin arkası, kutunun arkasında. Koli nereden çıktı ama? <laughs>
Keleş çekmişler.
Oğlum eli verdi de nasıl keleş çekiyor?
Üçüncü hele.
Üçüncü el ya.
Şey Bahadır karşına çıkacak.
Ha.
Dikkat et. Aa, bomba burada düşmüş.
Biri tam önünde.
Burada biri.
Ananı s**eyim.
Short short diye. Dur arkalıyorum.
Aa, vuramadım. Ölmedi. Orada.
Long.
Short hadi lan.
Long.
Öldürdük.
Püh be.
Long'da.
Long'da sonuncu.
Dikkatli
Feron
Long'da, long'da.
oynayın.
mid bak, Feron mid.
Dikkatli oynayın.
Neyse.
Nokta mı?
Hı hı. Double door'daydı.
Last long. Last long.
B'ye git ya sen. Shift oynama, shift oyna.
Bombayı aldılar mı da oğlum?
Shift oyna. Evet, shift oyna.
Aldı aldı.
Ya amına kodumun evladı ya.
Aa.
<laughs> Adam da korktu.
Beleş AK.
Ya it oğlu ya.
Sen öyle mal vardır.
Kapıdan flash attım, tam peekleyeceğim, adam kapıdan gelmiş. Ananı sikeyim.
E dedim oğlum önünde diye.
Gel lan, tamam da biliyorum zaten, flash attım, flash peek atıyor lan.
Ha.
Amına koyayım, adam gelmiş kapının dibine. Sağıma bir döndüm, adam içeri girdi.
Orospu çocuğu seni.
Oo.
Long'a bir flash biliyorum Baho. Yeni öğrendim. İstersen kullanırız. Tam kenarda duruyor. Flash patlayınca çıkıyor. Duvara bakıyorsun yememek için.
Same.
Oo.
Zinedine Zidane. Ha.
Açtılar hileyi ya.
Adamlar rekor değil.
Short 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 giriyor Baho.
Abi yapabileceğim bir şey var mı şimdi?
B var bir tane de. Ananı sikeyim, nasıl vuramadım onu? Vursam bomba düşecek.
Coming short.
Short'ta bomba. Geride daha. Bir tane daha geliyor.
One more.
Side'e girebilirsin.
Vurdum ona.
Dur. Çok kritik.
Mid mi gelir ki?
Bir tane B vardı.
3 kişi adamlar.
Mid mi gelir mi? Bakıyor musun?
Peekle bence Fero. Hızlı peek at. O gitmiş.
Dur ben de peekleyeyim şuradan bir de.
Açmış.
Kaçtılar. Shift oynayayım da.
Maybe long.
Ben kötü pozisyonda gibi hissediyorum.
Mid geçecek.
Diğer ikisi de mid.
Mi geldi?
Bir sol bir sağ.
Hızlı hızlı vurursun.
Sen
Nerede nerede?
Mid'den B'ye mi koştu?
önünde.
Bilmiyorum. Fero söyleyecek bana.
Koşmuş B'ye. Oğlum midde öldüm ya.
Koşmuş B'ye.
Middeydi.
Ananı sikeyim. Ya o sus bir şey. Bir
Oraya da pusulur mu?
Ben killcam'den söylersin dedim de. Ben tahmini söyledim, sonra emin olamadım.
Oğlum dedim ya mid diye. Yo mid işte.
Tam mid'di, direkt koşuyordu.
Fero.
Ben Baho'yu acele ettirip kapıdan girerken vurduracaktım adamı da. Mid olunca Baho şuralara falan baktı. Yavaş oynuyor.
Tam işte beni zaten orada öldürdü. Duruyordu. Ben Bahadır bakıyor sandım da.
Tamam, seni vurduğun sayda girecek zaten. Niye beklesin ki?
Bahadır bakmadı. Bir tane tünel var.
Short var.
Bir tane daha long var. Two long, two long.
Tamam iyi.
Maybe three, maybe three.
Çoğu long bunların.
Yeah.
Hepsi.
Şey geldiler. Arabanın orada.
Gel seni yukarı atayım.
Woo, yalana bak.
Batu. Çık.
Bomba bende. Diğeri nerede bilmiyorum. Long'da galiba. Piklemiş.
Beni vuran da o long'daydı evet.
Arabaya bir baksana. Batu pikle bir.
Araba boş, araba boş.
Tamam oynama.
Devam devam.
Flash atarım. Pik.
Aga smoke içi olabilir mi?
Bilmiyorum. Dur.
Ne bileyim ya pit ya mavi.
Lan sikeyim.
Burada burada.
Ha tamam. Ha ne oğlum. Bala göte. Ne vurdun öyle lan?
Evet
Ben vurdum ya
Keleş al
yanlışlıkla vurdum.
ondan.
keleş al.
Aldım. Lan şeye attım.
Bir yalan attım adamdan.
Ne güzel vurdum ama.
Allah yalanı sıkıverdim.
Kaç vurmuşsun sen adama? Ben 80 vurmuşum.
58 ben vurmuşum.
Ben de 80 vurmuşum. Dark falan boş.
Tünel koşuyor.
Evet burası var.
B var.
B var.
Smoke geldi. Oğlum smoke niye yanıcı atacaksın sen?
Bizim
Ben attım, smoke
Mid.
adam short'ta ölme.
geldi kanka.
Short geçti, giriyor.
Lower and short.
Sen Batu sen git ben B'de.
Tamam.
Şey yanıcı geldi havuza.
Coming short.
Mid de gelecek.
Yok yaktılar ya. İki yanıcı yok et.
Short var hala.
Short short.
Biri short,
Ben
Bomba burada.
diğeri
bomba B.
Bomba.
B'de.
Anan ya.
Bomba burada, bomba.
Bomba B, bomba B.
Tamam tamam, sakin. Sakin. Biri short, biri tünel.
Yeah, bomb here.
Atladı City'ye.
Coming city.
Burada.
Güzel.
Tamam, City.
Anasını siktim onun.
Pikleme. City de burada.
Tamam. Ben buradayım.
Böyle kapıdan bıçakla baksana. Böyle sağ sol sağ sol yap. Adamı göstermeden.
Shift'i çek, shift'i çek.
Çok uzakta bu arada, çok uzak.
He şey ses vereyim. Kanka tam hemen
Önünde.
Gördü yanında.
kapının önünde.
Aynen.
Güzel.
İyi güzel.
Beni de vuruyor da. Bak şöyle yapacağım bak.
Bu adam CS oranı çok yüksek aga, şuna bak.
Bak şöyle.
He.
Gördükten sonra salacağım. Yani info için.
Tamam.
Ben de pikleyip vuracağım.
Tamam.
Ben Heson'un 83 lan.
Vallahi random 47 vurdum öldü adam.
Abi adam niye böyle vuruyor bana, sikeceğim ama.
Sikeceğim ha.
Vallahi sikeceğim.
<laughs>
En fazla öyle maldır aga bu oyun.
Kaçtan?
2'den.
Tamam ben sınırdayım. <laughs>
Sen 3'tün oğlum. Ne sınırı?
Nasıl 3? He pardon. Yanlış tarafa bakmışım.
Ya ananı avradını sikeyim sizin elinizden. Long long. Ekolar galiba.
Short mid var, bir tane daha var galiba.
Too long too long.
Ekolar galiba. La pistol sıktı bana. O smoke neydi oğlum?
Tünelden bir ses var. Aa bomba düştü burada. Gel gel. Mitte gel.
Dur geldim.
Şurada hemen kanki. Heh.
Pit pit.
AWP.
AWP.
Pit pit pit.
Piklemeyin.
Abi.
Bomba bizde, piklemeyin. Onu sıkıştırın öldürün ya. Oy. Ha vurmuşum onu.
Güzel.
Bak.
Good.
Nasıl vurdum lan onu?
Gıt gıt gıt.
Gıt gıt gıdak.
Param bitti la. Zafer bir şey at la. Famas at, famas seri.
Al. Ulan dur.
Ben AWP'ye geçtim. Baho
Anasını.
Abi.
short oynasana. Longa ben bakacağım.
Bir dakika.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya kardeş neyse.
Baho, Baho, Baho. Short oyna, short oyna.
Efendim.
Longa bakacağım, short oyna.
<laughs> Geldi silah sana ama.
Bizim adam geldi senin yanına.
Tamam, sıkıntı yok. Short, long var.
Kanka tünel var gibi Feroz sen. Ha.
Genelde ses var. Ses var.
Evet.
Oy. Overpick almayın.
Tünelde ses var.
So
Tünel tünel tünel. Ah be.
Bomba tünel.
Güzel.
Biri tünelde, diğeri. Şu lavuğun.
Baho sen dönsene. Bana sal longu, Fero'ya yardıma git. Ama oradan değil.
Dur şu adam.
Bizim base'den.
Hele işini alacaktım. Buradaymış orospu çocuğu ya.
Tamam. Pusuyorlar, bekliyorlar rush'ı.
Ben hala bekliyorum şey.
Rotate'i base'den atın.
B'de.
Oğlum bizim adam görmedi. Aa şaka gibi.
Lan.
Oğlum.
Abi benim oynayışa bak. Of.
<laughs>
Oğlum.
<laughs>
Bizim adam şeydekini görmedi bu arada. Alt tüneldeki.
Hem map'e bakıyorum hem infolamaya hem oynatmaya çalışıyorum. Valla aynı anda hepsi olmuyor AWP oynarken.
O muhtemelen AWP'yi aldı ha. Fero dikkat et.
B aldı da. Short'a bomba attı.
Yukarıya dikkat et.
Al.
Biri strong.
Diğeri de üstünde. Çok iyi. Sakin. Al.
Oğlum bu adam o da yürürken ace attı olaya bak. Ah lan 85 vurmuşum onu.
Ya orospu çocuğu ya.
Aa, AWP'mi almadı. Tamam güzel.
Gene para yok amına sikeyim.
Nasıl para yok Allah.
La oğlum.
Vallahi benim de bitti para. AWP ile bir mermi sıkıp
Keleş alacaktık amına kodumun evladı orada bekliyorum ya.
Ha dedim ben sana. Base'den rotate at.
Diğeri de tüneldir diye bekliyorum.
Niye dönüyorsun ki?
Oğlum keleş alıp çıkacak mı?
Gerek yok.
Ne demek gerek yok.
Famas güçlü zaten. 4 ve 2'yiz. Risk almaya değecek bir şey değil ya. Daha sonra alırız.
Ne dedin lan oğlum?
Tünel dedi tünel.
Ben dedim.
Ha sıkıyorlar zaten. İki tane tünel var. İkiden fazla olabilir. İki kişi.
Tamam. Tamam buradan da geliyor.
Geliyor.
Mid'den de geliyor.
Tamam sen mid'e bak. Tüneli bana bırak.
Bakıyorum ben mid'e. Mid bende.
Mid var. Mid giriyor. Mid giriyor.
Tamam.
Short'tan çekildim.
Dur ben bakayım.
Mid biri gitti.
Tamam pikleme.
Aha bomba da düştü burada.
Aha kendi adamını vurdu.
He.
Tamam sen oraya bak.
O ne lan?
Ben tünele bakıyorum.
Tamam. Mid bende. Bao sen de o taraftan bak istiyorsan.
Ya abi sikeceğim ama.
Ne Orçun'la kontakla oyna.
Oo ne güzel vurdum be. <laughs>
Abinin tek atışına bak amına koyayım.
Hani lan keleş meleş yok mu amına koyayım? Allah'ın Bahadır.
Tüneldekinin vardı lan.
Eyvallah lan.
Güneşle sıktı.
Valla para birikmiyor amına koyacağım.
CT ekonomisi aga.
8 kere ölmüşsün oğlum.
Tek atıyorlar 8'de HS'ye ölmüşümdür kesin amına.
<laughs>
<laughs>
Şakasız bak bu arada gerçekten öyle bir istatistik gözükse.
Kapıdan yeme oranı olsa bile.
Evet evet.
Kanka short var herhalde. Bu lavuk çatışıyor orada.
Tamam.
Tamam upper mid.
AWP var.
Upper mid Orçun.
Okey. B'yi salmayın bak. Hepiniz aynı yere bakıyorsunuz.
Ben B'deyim. Ben B'ye bakıyorum Fero, git sen git. Git git.
Bak ben şuna yakın durayım da.
Tamam.
T'den dönerler ha.
Bir tane long var. Double door.
Tamam.
Bekliyorum.
AWP'ler var mıydı? Duydunuz mu hiç?
SSG duydum ben.
Öldü galiba da.
Long
Ya long ya B.
Ben short'u tutuyorum.
B boş. B B B.
değilmiş dur. Short
B
B'yi vurdum.
geldi.
boş dedikten sonra erkekler. Bomba düştü.
Bomba düştü. <laughs>
Diğeri burada ya. Short sıkıntı.
Tamam güzel. Good.
Halil'i varmış.
AWP zayıf ya.
Gözlük kirlenmiş. Bulanık görüyor.
Molly atacağım B'ye. Salacağım sonra.
Okey at sen.
Ses var gibi.
Bir tane tünel var.
Short geçti.
Info.
Short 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 short.
Fero sen bak buraya, ben gidiyorum.
Okey.
Short var, short var.
Öldü.
Öldü.
Last nerede bilmiyorum.
Tünelde kim ki? Biri tünelden sıktı gitti de. Tüneldekiymiş.
Nereden sıktı lan o bana?
Ben sıktım ya. Duvarın sağını, kapının sağını taradım pusuyorsa.
He.
Random. Belki gider.
İsteyen var mı silah? Yok.
Aya benzer yüreğim.
Bak biri bana bıçak atıyordu. Kimdi o?
Oluğa mı? Bir tane çıktı long'dan.
Bir tane tünel var.
Geliyor. Bakalım.
Çıktı lan, çıktı. Ananı sikeyim.
Ya oğlum.
Boost me, please. Purple. Take.
O da mı?
Ya oğlum hadi çıkalım.
Two long, one pit, one pit.
İkisi de mi orada?
Evet. İki burada, iki. Kör olmadı mı bu? Yakın yakın. Baha çok yakın. Hard sağda. Direkt çıkınca. Tamam, diğeri pitte.
Ben? Dur arkalayayım bakayım.
Öbürünü bilmiyoruz. Öbürünü bilmiyoruz. Dikkat et, önüne çıkabilir. Amına koyayım ya. O da long, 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 long.
Long left.
Oyna Fero long'a. Shift'la. Shift duyuyor şu an. A, SSC.
Ya abi gerçekten. <laughs> Ya. Bizim adam niye baktı ki?
Duydu mu ki?
Kanka shift duvara yapışıp soldaki duvardan oyna plant alırsa. Göstermeden SSC'yi. AWP alacak çünkü. Bekle biraz.
Go, go, go.
Gördüm.
Gördü mü ki?
Bence atladı.
Atladı aşağı.
Hadi aşağıdan.
Yo. Hayır, yukarıda yukarıda gördüm.
Yok atlamamış.
Helal.
Helal.
Kaç vurdum acaba ite? Bunun kitim yok mu lan? O kadar param var amına.
Oğlum atlama sesi geldi lan.
Yok.
Bir de backdrop sesi verebiliyorsun aga.
Zıplama sesin.
Ama gözükmedi. Garip yap. Crouch'la falan mı yapılıyor acaba?
Gözlük sileceğim. Arasana var ki.
Ha şimdi. Dayı. Nereye atalım?
B mi yakınız A mı?
A yakınız.
B kapıya. Ha, A.
Go short.
Bu short mu dedi?
Smoke atsanıza bana.
Short.
Bana bir tane smoke atın.
Short dedi. Neredesin lan?
Tamam.
Attı mı?
Attım attım.
Nereye giriyoruz?
Short dedi bizimki galiba.
Short mu?
Ha short dedi, short.
Tamam bekle o zaman.
Short artı long aga geç kırılıyor o.
Tamam bekle.
Ama ben long gideyim o zaman.
Bizim adam beklemiyor.
Ben de Fero'yu takip ediyorum.
Ne beklemiyor kimse. Long at.
İki kişi burada, iki kişi. Bir tane daha var.
Birini aldım. Birbirlerine vurdu gerizekalılar. Çok gitme. Aha.
Short gel, short gel. Gel sen de short gel.
Tamam.
Mid var.
Vurdu bizimkiler, koşun. Mid. Bir daha mid ver. Sal onu sal.
Ah be. Short da var.
Bir tane CT.
Short var mı yok mu?
Yok yok short.
Ha.
Oğlum short yok.
Ben yanlış gördüm o zaman.
Amına koyayım tek kişi kalmış. Ben de dumura uğratıyorum.
<laughs> Oo.
Short'taki orçun oğlum. Tamam B rush o zaman.
Tamam.
How can you so bad?
B smoke nerede? Ha, B kapıyı atacağım ama yavaş oynayın.
Okay.
3 vuruş 31. Haha. Haha.
Yerime geçeyim. Alt tünele bakın ama. Ölmeyin.
Bizimki direkt girecek gibi.
Tamam. Yanıcı geldi.
Evet direkt giriyor.
Giremem.
Yanıcı geldi.
Açılın. Nereden atılıyor lan bu?
Ama tam kutuya dayanıyorsun ve ben at.
Girdi bizimki lan, girdi.
Girdi girdi bu manyak.
Adam.
Oğlum bu.
Ananı sikim.
In right car. Go, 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 low HP, go, push, man.
Atılmıyor oğlum bu ya.
Push, push, push.
No no no. Abi eskiden atılıyordu da artık atılmıyor ha.
Sen daha var. Solda var. Solda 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 solda.
Arkaya da dikkat edin de ama.
Bak arka bende.
Bir can bitti. Bir can. Helal.
Bir tane daha var mid.
Arkadan
Ama ben ne oluyor?
Gel gel at bombayı bana.
diğeri de bitti.
Güzel. Var mı silah bunların?
SMG var burada istiyorsanız.
Var bizde.
Short'u atayım.
MP5 iyidir.
Short smoke niye olmuyor Xbox'a ya?
Neyse boğumuz kadar.
Bu CS2 değil mi? Aynen. Okey.
Her güncelleme de değişiyor mu? Benim izlediğim videolar mı şey değil acaba? Ha şuradan.
Atıyorum flash'ını. Attım. Ben de geldim, koş koş.
Ben de arkanızdayım. Devam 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 devam.
Mermi değişmedi oğlum. Mermisi niye bu kadar yavaş değişiyor ya? Atıyorum CT smoke.
Lan bir daha var. Araba araba oğlum.
Aa olmuş. Yapmışım. Tamam.
Oğlum arabayı beni niye öldürttünüz?
Kanka çok
Short, short,
Lan biri
hızlı çıktı.
last short.
mi çıktı?
Last short. Last short.
Hadi yürü. Flash atıyorum, bekle dur bakayım. Attı. Tamam, devam devam devam.
AK almış olabilir, dikkat. Arkaya da dönebilir City'ye.
Çık bakayım.
Long'a. Maybe long, maybe long, careful.
Lan.
Lan burada yok. Silah var mıydı lan adamlarda?
Long, careful. Careful.
Yok yok adamlar da. Bir AK'si var düşman.
Tamam. Short'u öğrendim. Ne oluyor lan? Kim ne yazıyor ki?
Bunlar kavga ediyor.
Kes yardım yazıyor.
Dövüşmeyin. Kızdırma.
Geldim dur.
Short short. Short geldi.
Short. Tamam piklemeyin pikleme.
Döndü. Karşılaşabilirsin.
Tamam koş koş.
Bahadır.
Son el koşun.
Eğiliyorum oğlum, mal mıyım ya?
Koşun oğlum üzerine. Son el.
Gel oğlum. Neyini seviyorsun am?
Allah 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 Allah. Ulan ne?
Night de
Ya bu sesi ya. Bak yine headshot attı ya. Amını sikeyim. <laughs>
<laughs>
Allah inanılmaz ya.
güzeldi. En fazla clutch leşi 2. 2 clutch.